Yargıtay, evli çiftlerin birlikte aldıkları taşınmazın satışına ilişkin davada emsal nitelikte bir karara imza attı. İkinci evliliğinden eşiyle birlikte aldığı tarlayı ondan habersiz satan koca ilk eşinden olan çocuğuna ev aldı. İkinci eş olayı yargıya taşıdı. Bakın o davadan nasıl bir karar çıktı.
Yargıtay eşinden habersiz taşınmaz satışı yapan eşi tazminata mahkum etti.
Eşiniz ortak aldığınız arsayı sizden habersiz satıp diğer bir evliliğinden olan çocuğuna ev alsa ve sizin bu durumdan çok sonradan haberiniz olsa ne tepki verirdiniz?
Üzerine yürürdüm, saldırırdım. Tepki veririm çünkü yani böyle bir şey yapmaya bir hakkı yok. Çoluğun çocuğun hakkını satmış oluyor. Aynı zamanda yani yalan söylüyor. Ben asla <laughs> yalana karşıyım.
En azından aile bireylerinin birlikte karar vermesi gerekir. Çünkü bir çatı altında yaşıyorsunuz. Eşiniz, çocuklarınız hep birlikte. Bilemiyorum tabii şu anda nasıl bir tepki verdim. <laughs> Yüksek sesle mi yoksa bağırarak mı yoksa res çekerek mi? Onu bilemiyorum. Tabii ki o anki duruma bağlı.
Olay Samsun'da 30 yıl önce ikinci evliliklerini yapan Buğra ve Açelya isimli bir çift arasında yaşandı. Kadın geçtiğimiz yıl eşine boşanma davası açtı. Boşanma davasına gerekçe olarak evlilik birliği içinde edinilen gayrimenkullerin kendisinden habersiz olarak satılmasını gösterdi.
Evlilik hayatların ve sorumlulukların paylaşıldığı gibi mal varlığının da paylaşıldığı ortak bir hayattır. Bu nedenle kişilerin birbirine sormadan evlilik içerisinde mal varlıkları üzerinde bir tasarrufta bulunması ve bunu devretmesi doğru bir hareket değildir. Yargıtay bu konuyu özellikle ekonomik şiddet olarak nitelemekte ve evli olan eşlerin kişilik haklarına da bir saldırı olarak değerlendirmektedir. Bu nedenle bu hakkı halel gören kişiler, yani mal varlığını bir eş satarsa diğer eş bu noktada tazminat haklarına sahip olacaktır.
Gerçekten zorlayıcı bir durum ama. <laughs> Şöyle bir düşündüm de. Yani şu an zaten bu tarz bir durumda olumlu bir tepki karşılamazdı. Ki <laughs> benden izinsiz de yapamazdı.
Genelde insanlar hep eşleriyle geliyorlar, ailesiyle geliyorlar. Bir yaşam alanı kendine kurmaya çalışıyorlar. Biz burada yaşadığımız zaman biz gelen müşteriye şunu diyemiyoruz. Yani sizin eşinizle probleminiz var mı? Eşinizle nasıl anlaşıyor musunuz? Anlaşmıyor musunuz? Bunu sorma şansımız yok. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Siz tapu sırasında işlem yaptığınız zaman satış bedellerini doğru bir şekilde hesapla IBAN'a geçirerek, doğru IBAN'a yatırarak en azından bu sorunla yarın öbür gün karşılaşırım diye de bu sorunu biraz daha böyle bertaraf etmiş olursunuz.